Evet arkadaşlar. Şimdi çözünürlüğü gördüğümüze göre çözünürlüğe etki eden faktörlere bakalım. Şimdi çözünürlüğe etki eden faktörlerden birincisi sıcaklık. Şimdi sıcaklık etkisini biz iki şekilde inceleyeceğiz. Diyoruz ki iki şekilde etki edebilir. Bir diyor A diyelim, tepkimenin türüne göre. Tepkimenin türüne göre. Şimdi tepkimenin türüne göre şöyle, egzotermik tepkimelerde sıcaklık artarsa çözünürlük azalır. Endotermik tepkimelerde ise sıcaklık artarsa çözünürlük artar diyoruz. Peki ikincisi ne? B de şöyle, maddenin haline göre. Burada da şöyle bir genelleme yapacağız. Diyeceğiz ki genellikle katılar ve sıvılarda sıcaklık artarsa çözünürlük artar. Gazlarda ise sıcaklık artarsa Çözünürlük azalır. Mesela arkadaşlar siz sabahları çay içiyorsunuz. Çayın içine de küp şeker attığınızı düşünün. Eğer sizin çayınız sıcaksa şekeriniz hemen çözünürken çay biraz soğuksa çözünmesi uzun sürer. Aynı şekilde şimdi denizlerde biliyorsunuz balıklar yaşıyor. Balıklar genelde dibi severler. Sebebi de şu. Dipte hem su daha soğuk olduğu için hem de birazdan göreceğiz. Basınç daha fazla olduğu için burada çözülmüş oksijen miktarı daha fazla olacak. Balığın da yaşaması için oksijen lazım. O yüzden ne yapacak? Oksijenin bol olduğu yere gidecek. Yani dipte duracak diyoruz. Peki. İkincisi basınç. Peki. Basınçta da şöyle diyoruz. Diyoruz ki katı ve sıvılarda basıncın çözünürlüğe bir etkisi yoktur. Fakat gazlarda basınç artarsa çözünürlük artar diyoruz. Yine aynı şekilde denizlerde dipte basınç daha fazla olduğu için ne yapacak? Çözünmüş oksijen miktarı da daha fazla olacak diyoruz arkadaşlar. Peki üçüncüsü ne? Çözücü ve çözünenin cinsi. Şimdi arkadaşlar çözücü ve çözünenin cinsinde de biz diğer konulardan da biliyoruz. Benzer benzeri çözer ilkesi gereği polar maddeler polar çözücülerde, Apolar maddeler de apolar çözücülerde iyi çözünür diyoruz. Peki burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Acaba polar apolarda ya da apolar polarda hiç çözünmez mi? Şuraya hemen bir yıldızlı uyarı daha yapalım. Uyarı. Diyoruz ki uyarımız şöyle. Şunu ben azıcık indireyim. London kuvvetlerinden dolayı London kuvvetlerinden dolayı polar apolar veya apolar polar az da olsa çözünebilir. Şimdi arkadaşlar bu uyarıları neden yapıyorum? 2021 ÖSYM sınavı uç noktalardan gelebilir. Ve sizi eğer kesinlik sorularından vuracaklarsa bu uyarılar bizim hayatımızı kurtarabilir arkadaşlar. Pekala. Şimdi geldik. Çözünürlüğe etki eden faktörleri bitirdik. Yani biz 100 gram çözücüde daha fazla ne kadar çözerizi bitirdik. Şimdi neye geldi sıra? Çözünme hızına etki eden faktörler. Bir de buna bakalım şimdi. Bunlardan ilki arkadaşlar yine nedir? Sıcaklık. Şimdi dikkat edin bakın. Bazıları hem çözünme hızına hem de çözünürlüğe etki eden ortak olan faktörlerden bir tanesi bu. Diyoruz ki tepkime ister egzotermik isterse endotermik olsun. Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artacağından çözünme hızı artar diyoruz. Şimdi burada karıştırılan şey şu arkadaşlar. Genelde hocam tepkime egzotermik, ben sıcaklığı artarsam ters etki yapmaz mı diyor. Şimdi burada dikkat edilecek şey şu. Biz ne kadar çok çözerize bakmıyoruz. Ne kadar hızlı çözerize bakıyoruz. O yüzden tepkimenin nasıl olduğunun bir önemi yok. Önemli olan şey kinetik enerjiyi arttırıp tanecikleri birbirleriyle daha çabuk etkileştirmek olacak. Pekala. İkincisi basınç. Basınçta da diyoruz ki basınç arttıkça çözünme hızı artar. Mesela kışın yollara kar yağmış olsun. Eğer siz karı kendi haline bırakırsanız çok uzun sürede erir. Onun üstünden arabayla geçerseniz daha hızlı erir. Eğer sizin arabanızın tekerinde zincir varsa o zaman çok daha hızlı eriyecek. Bu da basıncın etkisi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Üçüncüsü ne? Yine çözücü ve çözünenin cinsi. Yine aynı kural geçerli arkadaşlar. Diyoruz ki benzer benzeri çözer ilkesi gereği polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler Apolar çözücülerde hızlı çözünür. Niye hızlı dedik, iyi demedik? Çünkü hem iyi hem de hızlı çözünecek. Peki dördüncüsü ne? Karıştırma. Şöyle diyorum. Karıştırma ile tanecikler birbirleriyle daha hızlı etkileşeceğinden çözünme hızı artar diyor. Pekala. Bir diğeri nedir arkadaşlar? Katalizör. Peki şimdi tepkime hızı konusu AYT'de var. Tepkime hızını etki eden faktörlerden bir tanesi de katalizör. Önce katalizörü bir tanımlayalım. Diyoruz ki tepkime başladıktan sonra tepkimeye girecek, tepkimeyi hızlandıracak ve tepkime sonunda hiçbir değişiklik olmadan çıkacak. Düğün dernek izlediyseniz orada da öğretmen olan arkadaş bunun tanımını hızlıca yapmıştı zaten. Diyoruz ki katalizör tepkimeyi hızlandırdığında çözünme hızı da artar diyoruz. Peki altıncı ve son arkadaşlar, bu da nedir? Temas yüzeyi ya da etki yüzeyi. Peki nedir temas yüzeyi? Hemen bakalım. Diyoruz ki etkileşen yüzey artarsa çözünme hızı da artar diyoruz. Klasik örnek pudra şekeri mi küp şeker mi? Tabii ki pudra şekeri. Neden? Etkileşim yüzeyi azaldığı için, arttığı için çözünme hızı da ne yapacak arkadaşlar? Artacak diyoruz. Pekala. Şimdi çözünürlüğe etki eden faktörler, çözünme hızına etki eden faktörleri geçtiğimize göre şimdi yeni konumuza geldik. Biraz önceden beri ne diyoruz? Derişim, derişim, derişim. O zaman derişim birimleri bizim yeni başlığımız. Şimdi arkadaşlar derişim birimlerinde biz elimizdeki malzemeye göre farklı birimler kullanabiliyoruz. Bunlardan birincisi nedir? Kütlece yüzde derişim. Peki nedir kütlece yüzde derişim? Hemen yazalım. Diyoruz ki bir çözeltide çözünen madde kütlesinin çözelti kütlesine oranının yüzdesidir. O zaman formülünü yazalım. Kütlece yüzde eşittir çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 olarak karşımıza çıkacak. Peki ikincisi nedir arkadaşlar? İkincisi hacimce yüzde derişim. Peki hemen ona da bakalım. Diyoruz ki bir çözeltide çözünen madde hacminin çözelti hacmine oranının yüzdesidir. Peki buna da hacimce yüzde diyelim. Ne olacak? Çözünen hacmi bölü çözelti hacmi çarpı 100 olacak benim formülüm. Pekala. Üçüncüsü ne? Üçüncüsü mol kesri ya da X diye tabir ettiğimiz şey. Arkadaşlar bu bizim için önemli. Neden? Mol kesrini biz bilirsek gazlarda kısmi basınçlar sorularını da çok rahat yapabiliriz. Diyoruz ki çözeltide çözünen hacminin, çözünen hacminin değil pardon, çözünen molünün çözelti molüne oranına denir. Evet, şimdi X'i nasıl göstereceğiz o zaman? N çözünen bölü N çözelti şeklinde göstereceğiz. Şuraya hemen bir uyarı yazıyorum. Uyarı. Lütfen dikkat. Bu gerçekten çok önemli. Diyorum ki mol kesri 0 1 arasındadır. 0 ve 1 olamaz. Tamam mı arkadaşlar? Neden? Şurası 1 olsa aşağı 1, 1 bölü 1, 1 olmaz zaten öyle bir şey. Şurası 0 olsa 0 bölü sayı sonsuzdur. O da tanımsız zaten. O yüzden böyle bir şey olma şansı yok diyoruz arkadaşlar. Peki dördüncüsü molarite Biz bunu C ile gösteriyoruz. Bazı kitaplar büyük M ile de gösteriyorlar. Peki nedir molarite? 1 litre çözeltide çözünen maddenin mol sayısıdır. Şimdi bunu nasıl göstereceğiz? C eşit N bölü V. Bunun birimi mol bölü litre. Bazı kitaplarda mol litre eksi 1 yazıyor. Her ikisi de doğru. Ama lütfen, lütfen, lütfen dikkat. Bakın nerede? 1 litre çözeltide çözünen maddenin mol sayısı olarak karşımıza çıkıyor. Peki beşincisi ne? Beşinci molalite. Bunu da molal şeklinde gösteriyoruz. Peki molalite ne? Diyorum ki 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısıdır. Peki bunun formülü molal eşittir N bölü kilogram. Ya o da mol bölü kilograma eşit olacak diyoruz. Burada da yine çerçeveyle çevirmemiz gereken yer neresi arkadaşlar? 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısı olarak karşımıza çıkacak. Altıncı ve sonuncusu ne? Altıncı ve sonuncusu normalite. Bu çok fazla karşınıza çıkmaz ama yine de gösteriyoruz. Ola ki sorulursa diye. Molaritenin tesir değerliği ile çarpımına denir. Peki şuraya hemen tesir değerliği acaba nasıl bulunuyor ona bakalım. İyonik bileşiklerde yükseltgenme basamağı, Kovalent bileşiklerde molekül sayısına eşittir diyoruz. O zaman formülümüz ne arkadaşlar? Normalite eşittir C çarpı tesir değerliği bizim normalite formülümüz olacak diyoruz arkadaşlar.